Filozof Atakan. Ne çabuk unuttuk değil mi seni? Oysa bugün gibi aklımızdadır senin bir proje olduğun. Tıpkı bu yaşadığımız salgın gibi. Fakat onu da yavaş yavaş unutmaya başlıyoruz. Artık tedbirleri daha gevşek uyguluyoruz. Neket olsa kalmadı. Bu süreçte dalgınlığımıza gelen bir konu vardı. Para. Cebimizde olmayan ya da bu ay çalışmadık, bu ay maaşımızı almadık dediğimiz o güzide para. Bu konu hiç dalgınlığımıza gelmiyor. Yakın çevreme hep söylemişimdir. Bundan 50 yıl sonra para ortadan kalkacak. Yerine bir kartla alışveriş yapacağız. Çocuğumuz doğmadan, adını koymadan ona bir banka hesabı açacağız. Peki tüm taşları saydığıma göre bakalım bu ütopyada bizim taşımız nereye oturacak? Sevgili dinleyenler, sevgili izleyenler, bugünkü Das Ütopya'mızın konusu şöyle. Şu an cebinde para yoksa hiç dert etme. Bundan 50 yıl sonra, hadi 100 yıl sonra böyle bir derdin olmayacak. Mutlu haber değil mi? Bir sabah hepimizin hizmetçisi olacak ve o hizmetçiler tarafından uyandırılacağız. Evcil hayvanlarımızı seveceğiz. Kahvaltımız hazır olacak ki kahvaltıyı yapmak 1-2 dakika sürecek. Evet, 1-2 dakika sürecek. Güzelce giyineceğiz, eşimizi öpeceğiz ve eşimiz bizi işe uğurlamayacak. Yanlış duymadınız, uğurlamayacak. Sonra evde oturacağız, bilgisayarımızı açacağız. Peki arama motoru deseydim aklınıza ne gelirdi? Yandex, Yahoo, Google. Çünkü arama motoru kavramını bizde o kadar az yer etti ki bir alternatifin olduğunu bile bilmiyoruz. Çünkü aklımıza her zaman şu kazındı. Google amcaya sor. Aa, Google'a yazarım çıkar. Güzel. Google'a aramak istediğimizi aradık. Oradan Twitter'a girdik, YouTube'a girdik, Facebook'a girdik. Peki sonra şu geldi mi acaba aklımıza hiç? İlber Hoca'yı, Celal Hoca'yı hatırlıyor muyum? Hatta 1800'lü yıllarda yaşamış büyük filozofları saymadım.
Ne ilginç değil mi? Günübirlik şairlerin, yazarların, bilim adamlarının takipçisi olacağız. Kelebek figürler olacak hayatımızda. Peki güzel. Bu süreçte hanımımız bizle hemhal olmak istedi ama sizin o kadar çok boş vaktiniz vardı ki doldurmak istemediniz. Onun yerine bir robot gönderdiniz hanımınıza. Ne robotu mu? Gayet iyi biliyorsun ne robot olduğunu. Sonra çocuklarınla oynamak istedin. Çocuklar, dünyanın en güzel şeyi. Evleniriz, çocuk yaparız, onlarla birlikte yaşlanırız, torunları severiz falan filan. Ve bunu tek düşünen biz değiliz. Devletler de bir nüfus politikasına gider. Ve ona göre çocuk yapmamızı bizden isterler. Pardon, devletler kavramını kullandım değil mi? Özür dilerim. Şirketler demeliydim. Artık şirketler karar verecek kaç tane çocuk yapacağımıza. Hatırlayacak mıyız? Devletin şirkete kaybettiği ilk savaş. Rusya ile Pepsi arasında olan. Güzel. Artık komşumuzu sömürmek isteyeceğiz. Çünkü onun bizden daha fazla boş vakti var. Çünkü yapacağımız hiçbir iş yok. Çalışmıyoruz. Aylık güzel bir gelirimiz var. O zaman komşumun neden benden daha fazla boş vakti var? Sevgili dinleyenler ve sevgili izleyenler. Filozof Atakan ilk çıktığı zaman onun ne kadar çok eleştirildiğini hatırlıyorum. Farz edin ki bir ormandasınız. Ormanda hiç görmediğiniz bir hayvan var. Yanınızda alet edevat yok. Ne yaparsınız? Kaçarsınız. Öldürmeye çalışırsınız. Ya da tanımaya çalışırsınız. Peki Filozof Atakan'ı ne yaptık? Onun gibi ilk defa birini gördüğümüz için çok anlamaya çalıştık. Aşırı anlamaya çalıştık. Araştırdık. Çünkü açtık. Elitizmi açtık. Elitizmin ne olduğunu bilmiyorduk. Onu görmek istedik. Onu tanımak istedik. Çünkü elitizm deyince bir durduk. Ne olduğunu bilmeden. Yani anlamadan. Aa bu çocuk kesin senaryo. Bu çocuk kesin palavra. Aa annesini de kötü davrandı dedik zaten. Ya boş ver. Yani tabii ki de kabul et ya da reddet demiyorum. Demedim de. Ama o çocuğun eleştirilmesi bize gösteriyor ki biz elitizmi anlamıyoruz, dinlemiyoruz. Biz onun yerine televizyon programlarına çıkılmış kişilere bakıyoruz. Bu arada hiç kişisel gelişim kitabı okudun mu? Okumazsın değil mi? Çünkü sen Dostoyevski okursun, Kafka okursun, işte tuz niyetine biraz Shakespeare koydun araya. Ne bileyim karabiber niyetine Hugo okumuşsundur muhakkak. Asla ama asla kişisel gelişim kitabı okumadın. Hatta vaktini bunların yanına sos, özel bir sos olsun diye belgesellere ayırdın ki TT oldu değil mi? Trend oldu hep bunlar.
Yazık. Gözümüzün önüne göre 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 bu Das Ütopya'yı kuruyorlar. Yazık. Gözümüzün önünde göz göre göre bu Das Ütopya'yı kuruyorlar. Peki ne yapmalıyız? Ne yapacağız? Ne yapılmalı? İşte maalesef bu Das Ütopya'nın konusu değil. Bu senin konu.